Terör örgütünün siyasi bir kolu olur mu yani bir ülkede? Yani bu bölücü, katil, vahşi, bebek katili bir terör örgütünün siyasi kolu olması dünyanın yani farklı herhangi bir ülkesinde bunu hayal bile edemezsiniz. Üst düzey, ileri seviye demokrasilerden bahseden Avrupa ülkelerinden veya işte Amerika'dan veya işte Rusya'dan hani böyle çok hani demokratik olduklarını iddia eden ve daha az demokratik olduğunu iddia eden ülkelere baktığınızda Çin'de böyle bir şeyin olma olasılığı bile, konuşulma olasılığı bile tahammül edilmeyecek bir şeydir. Ama bizde işte gayet rahat PKK'nın siyasi kolu falan. Bu PKK'nın siyasi kolu denilen yapı %4,5-5'lerde işte yırtına yırtına, ıkına ıkına bir oy alıyordu. <laughs> Maalesef bu süreçten sonra devleti yönetenlerin tutumu yüzünden ya bunlar bir şey yokmuş falan derken o dönemki işte CHP'nin de desteğiyle falan kolaylıkla barajı aşmaya başladılar. Bugün gelinen süreçte şimdi gördüğüm haberlerde artık beni çok rahatsız etmeye başlayan durumlar söz konusu. İşte İmralı görüşmesi, işte MHP lideri ya işte biz de katılırız falan İmralı heyetine görüşürüz falan. Arkadaş bugüne kadar 40 bin vatandaşımızın katleden, ölümüne sebebiyet veren bir terörist başının itibar görmesi, gidip işte onunla görüşelim, işte bu silah bırakın emri verdi, işte silahları bırakacaklar, önder falan. Böyle sözler, böyle bir şeyler, söylemler dönmesi gerçekten beni rahatsız ediyor. Yani siyasi tarafgirliğinden dolayı bakıyorum televizyonlarda ya da sosyal medyada insanlar bunu ya olabilir işte terör bitecek, kan akacak. Tamam da yani arkadaşım zaten bu bebek katillerinin ülkede artık eylem yapabilecek kapasitesi kalmamıştı. Onlar